Merhaba Scroll izleyenleri, ben Tolga Cem Küçük Yılmaz. Bu haftanın teknoloji gündemiyle karşınızdayız. 6. bölüm olacak. 6 haftadır size sürekli teknolojinin gündemini aktarmaya devam ediyoruz. Bu bölümde tek başıma ben size neler olduğunu anlatacağım. Bu hafta esasında birbirinden fazla pek çok önemli konu ortaya çıktı ama bunlardan en önemlileri ne diye sıralayacak olursak 3 tanesi. Bir Watch Dogs oyunu çıktı. İkincisi Apple Beats'i satın aldı. Ayrıca LG G3 duyuruldu, tanıtıldı. Bu 3 haberin dışarısında da önemli haberler oldu. Onları da zaten sizlere adım adım anlatacağız. İlk konumuz Watch Dogs çıktı. Ubisoft'un açık dünya temalı, hatta biraz GTA ile de karşılaştırılabilecek oyunu Watch Dogs çıktı. Ubisoft zaten ön indirmeyi açmıştı PC platformu için. 27 Mayıs'ta da oyun oynanabilir duruma geldi. Yani Uplay'den satın alan oyuncular Ubisoft'tan oyunu önceden indiriyorlardı. İndirdikleri zaman oynayamıyorlardı. 27 Mayıs'ta oyun doğrudan oynanabilir oldu PC platformunda. PlayStation 4 ve Xbox One platformlarında da gün içerisinde çıktı ve indirilebilir duruma geldi. Oyun Ubisoft'un 2014 rekorlarını kırıyor. Şu anda gerçekten hem ön sipariş olsun hem de ilk başta satış rekorları olsun gayet ciddi bir memnuniyet söz konusu Ubisoft tarafından. Ayrıca oyunun inceleme puanlarına baktığımızda da ortalama 8 puan, 9 puan, 10 üzerinden 8-9 ya da 100 üzerinden 80-90 civarında gayet yüksek diyebileceğimiz bir puan ortaya çıktı. Diğer konuya geçecek olursak Watch Dogs'un da incelemesini zaten şu scroll'da sunacağız sizlere. Diğer bir konu HP ve Toshiba'nın ucuz tabletleri tanıtıldı bu hafta 100 dolar civarında. Özellikle HP 7 Plus tablet tanıtıldı. Donanım olarak çok bir şeyler sunmuyor. Özellikle batarya konusunda düşüklüğüyle dikkat çekiyor tablet. 7 inçlik bir tablet, 1024'e 600 piksel çözünürlüğe sahip IPS ekran. Ön tarafta VGA, arka tarafta 2 megapiksellik bir kamera var. 1 GB RAM var, 8 GB dahili depolama, artırılabilir hafıza desteği mevcut. Dediğim gibi 2800 mAh'lik bir batarya var. 7 inçlik bir telefon için, tablet için affedersiniz. Oldukça düşük bir rakam. Ama tabii 100 dolarla beraber olduğu için Amerika pazarında 100 dolar demek biraz da vergi falan ekleniyor. Yani tablet baktığın zaman Amerika pazarında iddialı olacak gibi duruyor. Ayrıca 25 GB'lık box ve bir tane ofis uygulaması da hediye geliyor ürünle beraber. Bakalım nasıl bir satış performansı yakalayacak. Dünün haberlerinden biri Türkiye'de TTNet minimum ADSL paketin 16 megabit'e çıktığını duyurdu. Tabi 16 megabit'e kadar diyoruz. Yani şu anda ben ADSL bağlatmak istiyorum. ADSL hizmetim var ama 8 megabit'e kadar hizmet almak istiyorum diyemeyeceksiniz. Çünkü minimum paket 16 megabit'e kadar oldu. Artık tek ADSL'de 16 megabit'e kadar kullanacağız. Tabi burada e kadar durumu var. Yani ticari olarak sizin eğer firma gereği atıyorum oturduğunuz eve ADSL kutusuna göre uzak bir mesafedesiniz ve internet hızınız ortalama 4 megabit, 2 megabit, bu değişmekle beraber 1 megabit'e kadar düşebiliyor. Türk Telekom bu gibi durumlarda e kadar hizmet verdiğimiz için sizin de fiziki şartlarınız, ortamda bulunan şartlarınız buna el veriyor diyor. Yani herkes 16 megabit kullanamıyor Türkiye'de. 1 ile 16 megabit arası hızların olduğunu hala hatırlatalım. Yani burada birazcık şaşırtma var. Ama şu anda en düşük megabit 16 gibi gözüküyor satın almak isterseniz 16 megabit'e kadar. Özellikle bulunduğu lokasyon olarak, ev olarak bağlantısı, altyapısı iyi olan yerlerde bu bir avantaj tabi. Sonuçta 8 megabit fiyatını 16 megabit'e kadar alacaksınız. Bu bir avantaj olacaktır. Ama dediğim gibi altyapısı çok gelişmemiş olan yerlerde zaten hızı atıyorum 8 megabit'e kadar bağlantısı olup 4, 6, 1, 2 gibi bağlantılarla kullananlar için hayatlarında pek değişen bir şey olmayacak. Ayrıca Türk Telekom TTNet fiber hızının da en düşük pakette 24 megabit'e kadar olduğunu açıkladı. Bu da sevindirici haberlerden biri. Adil kullanım kotası da yine 75 GB olarak dikkat çekiyor ADSL'de. Bir diğer önemli haberlerden biri de Valve'in uzun zamandır merakla beklenen Steam Machine'i piyasaya sürüleceği tarih ötelendi. Yani 2015'te piyasaya çıkması bekleniyor. Normalde 2014'ün, yani içinde bulunduğumuz yılın yaz sonlarına doğru çıkması bekleniyor. Yani bir sene daha sarktı. Nedir bu Steam Machine diyecek olursanız zaten Steam'in dünyanın en büyük oyun altyapılarından birine sahip olduğunu ve Linux olsun, Mac OS olsun, Windows olsun tüm platformlarda çalıştığını biliyoruz. Steam, ben madem bu kadar destek sunabiliyorum, bu kadar büyük bir altyapım var, bari benim bir oyun konsolum olsun, oyun platformum olsun dedi. İyi de yaptı. Özellikle Steam Machine'in Linux tabanlı olacağını ve performans anlamında oyunların çok daha yüksek seviyelerde olacağını hatırlatalım. Yani bilgisayar kullanıyorsunuz ama Windows kadar sisteminizi harcayan, sistem kaynaklarını tüketen bir işletim sistemi arkada çalışmayacak. Yani Steam Machine oyun açısından konsollara da PC'ye de çok çok büyük bir rakip olacak. Ama 2015'e ertelendi. Bu bilgiyi de verelim. Yani bir sene daha mevcut cihazları kullanmaya devam edeceğiz. Diğer bir konumuz ise Microsoft'un yeni CEO'suna Xbox sorusu soruldu. Xbox'la yolunuza devam edecek misiniz? Bu adı satacak mısınız oldu. Firma yetkilisi Xbox'ta devam edeceklerini ve bu adın çok değerli olduğunu, satmayacaklarını belirtti. Zaten Xbox adı firmaya büyük başarılar getirdi. Özellikle Xbox 360 ile beraber gayet başarılı bir çizgisi vardı. Xbox One'la PlayStation 4'ün gerisine düşmüş olsa da şimdilik her şey bitmiş değil. Microsoft yeni güncellemeler yapıyor. Harici disk seçeneği geldi. Kinect'siz daha uygun fiyatlı Xbox One satışa sunuldu. Biraz performans odaklı PlayStation 4'e göre geride kalıyor. Mesela Watch Dogs oyunu PlayStation 4'te 900 piksel çözünürlükteyken aynı oyun Xbox One'da 792 piksel çözünürlükte piyasaya çıktı. Bu tip küçük farklılıklar var. Tabii iki konsol da performans olarak inanılmaz doyurucu değil. Bunu da söyleyelim, hani PlayStation 4 de çok başarılı değil bu konuda. Başka bir konuya geçelim. Battlefield 3 artık PC'de 3 Haziran'a kadar ücretsiz Origin'den Battlefield 3'ü ücretsiz olarak indirebilirsiniz. Tabii 3 Haziran'a kadar. Ayrıca premium olan değil, Basic Edition yani normal Battlefield 3'ü indirebiliyorsunuz. Bu 20 dolar olarak hala ya da euro bulunduğunuz bölgeye göre değişmekle beraber satın alınabiliyordu. Premium'u hala 30 dolar civarında oyunun. Yani eğer bu oyuna sahip değilseniz, bu oyuna da sahip olmak istiyorsanız 3 Haziran'a kadar Origin'den doğrudan bu oyunu satın alabilirsiniz. 3 Haziran'dan sonra da oyununuz silinmiyor. Diğer bir haberimiz LG global akıllı telefon satışlarında markaların arasında 3. oldu. Bu da oldukça büyük bir haber. Apple ikinci sırada, Samsung da birinci sırada. Efsane Nokia'nın esamesi okunmuyor artık. Piyasada hani rakamlara baktığımızda büyük firmalar arasında HTC ilk onda değil. Dördüncü sırada Huawei var. Baktığın zaman zaten ilk onda yaklaşık 5-6 tane Çin markası var. Yani akıllı telefon pazarı biraz Çin ve Kore'ye kaymış durumda diyebiliriz. Amerikalı bir Apple var. Google'da zaten işletim sistemi geliştiriyor. Fiziksel kısımda yok. Bu haftanın en önemli detaylarından bir tanesi de LG G3'ü duyurdu. 27 Mayıs'ta tanıtılan cihaz ilk başta Londra, San Francisco ve New York'ta tanıtılmıştı. Daha sonra 28 Mayıs'ta Türkiye'de tanıtıldı. Hatta biz sitemizde mini bir ön inceleme videosu hazırlamıştık. LG G3 özellikle ekstra özellikler bakımından dikkat çekici bir telefon olmuş. Piyasada Snapdragon 801 2.5 GHz'inde çalışıyor. 2 ya da 3 GB'lık RAM seçeneği var. 16 GB'lık dahili hafızalı modelde 16, 32 GB'lık dahili hafızaya sahip üründe 3 GB RAM bulunuyor. Tabii biz yaptığımız röportajlarda soru olarak da sorduk. Hani cihaza bir yazılım yüklüyorsunuz. 3 GB ve 2 GB arasında farklılıklar var mı? Hani bu konuda tam bir cevap vermekten kaçınılıyor. Hani biz de cihazı tam enine boyuna incelemediğimiz için farklılık olacak ama 2 GB'lık RAM'lik cihazın biraz hantal olduğunu söyleyebilirim 3 GB'a göre. Tabi bunlar nihai versiyonlar değil. Telefon Haziran'ın ortalarında satışa sunulacak. 13 megapiksel OIS Plus ve lazer fokus destekli kamera var. 4K video kaydı yapıyor. Ön kamera 2.1 megapiksel, selfie modu var. Kamerayı bir kenara koyacak olursak cihazın en önemli noktası ekranı. 2K çözünürlüğünde, yani 2560'a 1440 piksel çözünürlüğünde 538 ppi keskinliğine, yani şu anda en keskin ekrana sahip. 5.5 inçlik IPS ekran kullanılıyor cihaz. Ama bu çözünürlük çok yüksek bir çözünürlük. Snapdragon 801, yani piyasadaki pek çok telefonda bulunan işlemciyle kullanılıyor. Bu bir soru işaretleri de oluşturmuyor değil tabii ki de. Cihazda arka kapak çıkabiliyor. 3 megapiksellik bir 3000 mAh'lik bir batarya var. Bu 3000 mAh'lik batarya çıkabiliyor. Ayrıca microSD kart da arka kısmına takabiliyorsunuz. 128 GB'a kadar hafıza takılabiliyor. Cihazda pek çok iyileştirmeler, geliştirmeler, özellikler var. Bunların da detaylarını zaten bizim sitemizde görebileceksiniz. Şimdi de Samsung'un haberlerine bakalım. Sonuna gelelim. Diğer haberimiz Samsung'la ilgili olacak. Samsung'un iki haberini de birleştiriyoruz. Zaten Samsung'la ilgili pek çok haber çıkıyor. Her gün bir telefon çıkarıyor Samsung. Hani Samsung artık piyasada kalmak için mi, haber ücretsiz haberim olsun diye mi yapıyor, niçin yapıyor bilmiyorum. Ama hani pek çok ilginç bir şekilde haberleri, telefonları çıkıyor. Bunlardan bir tanesi Galaxy S4 Value Edition. Galaxy S4'ten hiçbir farkı olmayan Value Edition neden Value Edition oldu ya da neden bir fiyat farkı olduğu bilinmeden piyasaya sürüldü. Hollanda'da çıktı bu telefon. Hani ne zaman Türkiye'ye gelir, gelir mi gelmez mi, başka pazarlara çıkar mı belli değil. Ama böyle bir telefon da çıktı. Bunun da haberini söyleyelim. Ayrıca Galaxy S5 Active tanıtıldı. Yaklaşık 700 dolarlık bir yurt dışı fiyatı var. Bu Galaxy S5'ten daha pahalı bir telefon olduğuna işaret ediyor. Yani ülkemize gelirse bu telefon, ki gelecektir, biraz daha yüksek fiyatlarla satışa sunulacak. Galaxy S5 Active'in Galaxy S5'ten ne farkı var? Galaxy S5 yine suya karşı dayanıklıydı. Galaxy S5 Active su geçirmez bir telefon. Yani suya karşı dayanıklı. Ayrıca üzerinde fiziksel tuşlar var. Suyun altında aktif tuşu sayesinde fotoğraf falan da çekebiliyorsunuz. Donanım açısından da pek bir farklılığı yok. Yine 2 GB RAM var. Snapdragon 801 işlemci, 5.1 inç Super AMOLED Full HD ekran, Android 4.4 KitKat sürümü mevcut. Ayrıca Samsung'un yine bir haberiyle haftanın teknoloji gündemini sonlandırıyoruz. Samsung 7 inç büyüklüğünde bir akıllı telefon hazırlıyor. Evet, 7 inç büyüklüğünde bir akıllı telefon, yani yanlış duymadınız. Ben şaşırmadım çünkü Samsung böyle değişik ölçülere bizi alıştırdı artık. Çünkü Galaxy Mega ailesi biliyorsunuz geçtiğimiz yıl satışa sunulmuştu. 5.7 ve 6.3 inçlik iki varyasyonu vardı. Bu yeni cihazda Mega 2 olarak adlandırılabilir ya da Mega 7.0 olarak adlandırılabilir. Yani Samsung böyle bir onay peşinde. Hatta FCC onayları da görüntülenmiş. Yani Samsung'un böyle bir telefonu piyasaya çıkabilir 7 inç boyutunda. Bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı önümüzdeki haftalarda göreceğiz. Bir başka teknoloji gündeminde görüşmek üzere. Hoşça kalın.